Burada yaz üç ay değildir. Normalde takvimde olarak üç ay gözüküyor yani yazın ama burada beş ay. beş ay yirmi dört saat klimaları çalıştırmak zorundayız. Klimalar burada zorunlu olan bir şeydir. Hem buzdolabı hem klimalar zorunludur. Yani biz Şırnak'a bağlıyız da Şırnak'ta klimalar lükse giriyor ama burada zorunludur. Klimaları çalıştırdığı zaman da elektrik faturaları yük, üst düzeyde geliyorlar. Çok yüksek. Hem elektriği de çok kullandığımız zaman da elektrik fiyatları çok kullananlara indirimli olacağına iki katına çıkıyor. Yani ben şu an evdeki elektriğin faturasını kilovatı iki liradan veriyorum ama burada ben çok elektrik kullandığım için dört bin sekiz yüz liradan veriyorum. Yani geçen ayda gelen faturam yirmi yedi bin lira. Ben yirmi yedi bin lira zaten kar etmiyorum burada. Yani beş ay biz elektriğe çalışıyoruz. Ha sıcakta desek ki bu ekmeği ama mecburuz. Sıcakta ekmeğimiz bunda çıkıyor. Yani elli bir derece sıcaklıkta, elli iki derece sıcaklıkta elli bir yaşındaki olan bir adam o ateşin önünde yarım metre mesafe var. Ateşle beraber. Bu böyle yani.
Bir indirim talebiniz var mı?
Tabii indirim talebimiz var. Yani sadece Silopi'ye değil ki. Yani bu kuşağa, yani buradan Urfa'ya kadar o şey olarak sıcak bölgeleri için. Çünkü burada klimalar çalıştırmak için zorunludur. Yani klimalar ekmek su gibi zorunludur buralarda. Yani sadece burada değil, Cizre, Nusaybin, e, Kızıltepe, Viranşehir, Şanlıurfa, yani yüksek serinli olan yerlerde değil de buralarda hakikaten çok zorunlu olandır.
Çi em nikarin biştexilin ji german
Tu bi roj pir derdikevî derve yan malê dimînî?
her malek nîne. Mana tu dar domînî nam çim binî wî de em mecbûr çin em karin çin ber tavê.
Xwedê el emeliyat kirî mece şekir Xwedê re ez başim. Ez ser xwe digerim, sîporê ez başim.
Tu baş î.
Vî emrî ez başim.
Tu çawa dikî, tu xwe çawa ji germê diparêzî?
Xwedê ez îro diçim mala xwe rûnim, be qilîma xwe û çav min zarokê min tê be xizmeta min setkinit em ji xwe re wtîm em çi bike ez bikim. Dünya çewir bûye.
Germ zêde yî li vir.
Ê piçe vê zêde ma ne zêde ma ne. Nêzîkî çil derece çil û pênc derece ne.
Ê ev ser jiyana te tesîr dike?
Çawa tercih ma ne jiyan ma tu niza tercih extiyarî ye ew. Xweşiya dinyayê keyfa dinyayê nemaye.